Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to.
Herkese yeniden merhaba ve yılın ilk vloguna hoş geldiniz. Bu hafta o kadar hızlı ve o kadar anlamadığım bir şekilde böyle yoğun geçti ki anlatamam. Öncelikle saçlarımı bir şöyle yapalım. Vlogmas'ta gösterdiğim yeni böyle döner başlıklı Babyliss var ya, onunla yaptım. Aslında fena da olmadı. Yani alışıyorum gitgide. Bugün pazar. Yılın ilk pazarı. Ve bu yılın ilk pazarında ne yapabiliriz <laughs> diye düşünüp arkadaşlarımızla börek yemeye gideceğiz kahvaltıya. Şöyle bir özetlemek istiyorum. Çünkü bu videoya nasıl gireceğimi ve bu yıl aslında ne çekeceğimi hiç bilmiyorum. Yani böyle sanki Vlogmas'tan sonra gösterecek kutum yok, yapacak böyle festive bir kahvem yok, anlatacak bir Advent Calendar kahvem yok daha doğrusu. Ya da böyle hani pumpkin spice ya da toffee nut latte gibi bir kahvem yok. Sonra gideceğimiz bir Christmas market yok. Böyle hani içerik olarak gerçekten <laughs> ne yapacağıma dair çok boşluğa düştüm. Ve böyle yani ne yapıyorsak o yine. Sanki yılın 11 ayı nasıl video çektiğimi unutmuş gibiyim. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi saat <laughs> bu arada 7. O yüzden böyle ışıklar falan açık. Hiç bu kadar erkenden başlamamıştık galiba videoya. Bugün hava -4 derece. Şu an üstümdeki bu içlik bu arada. Üstüne de kazak giyeceğim. Üstüne de hatta burada sivitimi falan giyeceğim. <laughs> O yüzden şu anda böyle içlikle açtım. Ve o kadar soğuk ki hava. Sabah kalktım. Çok erken kalktım bu arada. İşte video çekmenin de bir güzel yanı da bu. Bir haftadır ne rutinimdeyim, ne bir şey yapıyorum. Yani sadece uyuyorum, uyanıyorum, çalışıyorum, bir şeyler izliyoruz ve uyuyorum. Yani bu döngüdeyim sadece. Markete bile gitmedik. Yani dışarı falan çıktık tabii ki ama hani markete bile gitmedik. Böyle geçen yıldan beri hiç alışveriş yapmamışım gibi hissediyorum. Şimdi şöyle yapacağız bu yıl. Yani bu yıl için aslında planım şöyle. Alışveriş videolarını aylık çekmeye karar verdim.
Zaten ilk böyle uzun videoyu da yayınladım Vlogmas'tan yılbaşına kadar olanı ve bu ayın alışverişini de hani aylık olarak çekeceğiz. Daha ilk alışverişimize gitmesek bile. Ve şöyle olmasına hani düşündüm, öyle planladım. Karar verdim demeyeyim de bu her an değişebilir çünkü. Şöyle olmasına karar verdim. Haftada 2 video. Çarşamba, cumartesi nasıl geliyor kulağa bilmiyorum. Perşembe, pazar ya da. Ama bir yandan da makyaj yapalım. Böyle aklınızda bir gün varsa seçerseniz sevinirim. Bazen çünkü cumartesileri de video olması iyi oluyor. Hem pazar günü de isteyenler devam edebiliyor o video. Ama pazar olunca bayağı hani bir sonraki güne vaktiniz olmayabiliyor ve belki kötü de olabilir diye düşündüm. Şöyle aynamızı da şöyle alalım. Çünkü göremiyorum yeterince. Ya böyle bir planım var açıkçası şu an için. Ve çekeceğim videolar var. Daha videoları çekmeye de başlamadım. Geçen yıldan kalan bir videom var. Sonrasında da bakacağız. Biraz böyle daha az aralıklarla video göreceğiz artık. Az aralıklarla dediğim şöyle hani çekeceğim ve bir hafta sonra falan göreceğiz o videoyu. Aslında iyi olacak. Benim için de iyi olacak. Çünkü böyle çok fazla stoklu video ile gidince bu sefer de şevkim de kalmıyor biraz. Sonra diyorum ki bu videoda ben ne yapmıştım? <laughs> Yorumda bir şey görüyorum. Mesela diyorum ki neydi bu acaba? Hani emin olamıyorum böyle neye cevap vermem gerektiğini açıyorum, izliyorum böyle genel olarak bir sonra hatırlıyorum ne yaptım falan. O yüzden ben de dedim ki böyle bir şey yapalım. Bakalım nasıl olacak. Cuma günü aslında bu videoya başlayacaktım. Böyle bir haftalık vlog olsun istedim ya. Hani böyle cumartesiden cumaya biten videolardan olsun istiyordum. O yüzden bir cuma günü giriş yapayım dedim en azından bu videoya. Cuma günü çok güzel kar yağıyordu. Lapa lapa kar yağdı ve o kadar güzel tuttu ki anlatamam size. Hala yerler buz bu arada. Şu anda -4 derece söylemiş miydim <laughs> hatırlayamadım. Yerler inanılmaz kayıyordur şu an. Böyle bir parıltısını görüyorum daha gün ağarmadığı için. Ama böyle hani mum botlar var ya, onları giyip gideceğim bugün. Çok aşırı soğuk. Yani ilk defa sabah ısınamadım. Böyle hani şurama kadar böyle battaniye çekip o şekilde durabildim. Ve böyle dün aslında bu videoya devam edecektim. Ama ondan sonra dün hiç dışarı çıkmadık. Dün aslında cumartesiydi ve market alışverişi yapmamız gerekiyordu. Ama biz market alışverişini yapmadık. Böyle gerçekten böyle devrildiğim bir gün oldu. Böyle ihtiyacımız varmış demek ki. Hiçbir şekilde dışarı çıkmadık. Sonra dedim ki bir mutfağa bakalım. Hani böyle bir mutfağı falan düzenledim. Keşke o anların videosunu çekseydim. Yani böyle buzluğu falan düzenledikten sonra hani buzlukta böyle minik minik kalanlar olur ya, onları falan çıkardım. Sonra işte kahvaltı yaptık. Böyle ne varsa gerçekten ne kaldıysa onlarla bir kahvaltı yaptık. Aslında iyi de oldu. Böyle gerçekten neyimiz var neyimiz yok bilmiyorduk ve görmemiştik. Sonra kilere boşalttım.
Zararlı olan her şeyi, böyle paketli olan işte çikolatadır, paketli ve tatlı olan her şeyi aslında çıkarttım. Sonra onu da kutuya koyacağım, kapının önüne koyacağım. Diğer eşyalarla birlikte daha eşyaları da koymadım. <laughs> Onları da bir gün koymam lazım. Böyle sürekli bir şey çıkıyor ve hani hep o kutuda kalsın ve kutudan gitsin diye oraya koymak istedim aslında. Ve böyle şimdilik. Çok enteresan bir yılın başlangıcı oldu. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde motive başlamadım. Galiba çoğu insan da böyle olmuş. Böyle bir çok motive girmedik galiba bu yıla. Nedense böyle bu hafta herhalde biraz daha işler istediğimiz gibi olacak gibi duruyor. Hemen şu yeni kapatıcımı açıyorum The Balm'ın. Merak ediyorum bunun yapısında. Ve bu concealer fırçasıyla uygulayacağım. Henüz daha göz kremimi sürmüşken iyi olabilir diye düşünüyorum. Gelmedi mi? Aslında var gibi. Görüyorum da ama herhalde bana o kadar uyuyor ki rengi, anlamadım gelip gelmediğini. Yapısı güzele benziyor. Ve böyle yarı dolapla bir haftaya başlayacağız. Yarın gideceğiz bu arada alışverişe. Bolca sebze meyve alışverişi <laughs> göreceksiniz bundan sonra. Daha çok sebze meyve fiyatlarını incelediğimiz market alışverişleri gelsin istiyorum açıkçası. Ve kısaca video düzenimde böyle, umarım eve geldiğimde böyle bir enerjim olur. Çünkü stokta ne var videosu çekmek istiyorum. Ve ocak bitenler benim gözümü o kadar çok korkutuyor ki anlatamam. Yani böyle bir bitenler kutusu olamaz. Yani bitmedi tabii ki hepsi. Ama böyle hani bu yola girmek istemediğim ne varsa attığımız için bayağı bir şey var ve hani nasıl anlatacağım gerçekten ben de bilmiyorum ve merakla <laughs> bekliyorum o videoyu, ben bile merakla bekliyorum. Nasıl çekeceğim, kaç dakika olacak ve gerçekten biraz gözümde büyüyen bir video olacak. Hadi hayırlısı. Bu kontür paletini kullanalım. Bunu bitirecekmişim gibi bir his var içimde. Öncelikle şu pudrayla bir sabitleyelim. Yani çok abarttığım bir makyaj olmayacak tabii ki de. Ve bir vlog çekme anının göstergesi olarak şu an şarjımız bitiyor. Bir değiştirim geliyorum. Young Sheldon'ı bitirdim 5 sezon. Yani tatilde gerçekten Arka arkaya izledim galiba. Bir sezonu bir günde falan bitirdim. Yani çok arada bir yerde bitti. <laughs> Umarım en yakın zamanda 6. sezonu gelir. Bu hafta biliyorsunuz yılbaşı olduğu için hiçbir dizinin yeni bölümü yoktu. Biz sırasıyla hafta sıralamasına göre sırasıyla, daha doğrusu ben artı biz, çünkü bazen Mert izlemiyor. Yargı, Salı Aile, Çarşamba Şahane Hayatım, bunu ben izliyorum. <laughs> Cuma günü Kızılcık Şerbeti birlikte izliyoruz. Ve yine Cuma günü Yalı Çapkını yine ben izliyorum. Böyle bir rutinim var. Ama sanırım değil, evet, hiçbiri bu hafta yayınlanmadı. Ve bu hafta biz de neleri izledik onu söyleyeyim. Tatilde ve bu hafta. İlk önce Chloe'yi izledik. Çok güzeldi. Tavsiye ederim. Almancanızı geliştirmek istiyorsanız da gerçekten faydası olacaktır. Çünkü anlaşılır Almanca konuşuyorlar. Ve gerçekten çok iyiydi. Berlin'i izledik. Sonu beni bir tık üzdü ama Berlin'i bitirdik. İşte Young Sheldon'ı izledik. Hatta onu ben bu sabah bitirdim. Young Sheldon bitti ve Mert'le birlikte hafta sonları özellikle, bu hafta sonu özellikle Cafcaflı Dubai'yi izledik. Yani inanılmaz lüks hayatlar yaşanıyor bir yerlerde. Ve yani benim bu belgesellerden, bu dizilerden anladığım, lüks yaşayan hiç kimse hayatından mutlu değil. Böyle hani hep sanki bunu gösteriyorlar dizilerde de bize. Böyle hani çok parası olan hiç kimse mutlu değil. Çok enteresan hayatlar var. Yani o kadar lüksün içinde yaşıyorlar ki battaniyenizin bile, böyle televizyon battaniyenizin bile Louis Vuitton olduğunu düşünün. Yani inanılmaz lüks hayatlar yaşıyorlar ve inanılmaz gereksiz bir şekilde. Hani böyle evde giydiğin normal bir hırkanın bile Dior olduğunu, Fendi olduğunu falan düşünün. Yani çok aşırı gereksiz. Böyle çok büyük büyük paralar konuşuluyor. Yani inanılmaz bir lüksün içinde yaşıyorlar. Çok enteresan. Yani kaşlarımızı <laughs> düzelttikten sonra kaşımı yapabiliyor muyum emin bile değilim. Sadece tarıyorum. Şöyle yeni bir lip balm'a geçtim bu yıl. Oh Yes diye. Ve bunu ben 1+1 almıştım Rossmann'dan.
Bu aloe veralı olan o kadar güzel ki yapısı. Gerçekten anlatamam. Bir yana bir bedava alınabilecek en güzel lip balmlardan bir tanesi. Bunda bazen kupon oluyor. Eğer ihtiyacınız varsa buna bakabilirsiniz. Bir de bunun galiba ahududulusunu aldım ama onun kokusu nasıl bilmiyorum. Aloe veralı çok güzel. Evet. Şimdi açabiliriz artık. Bunların da büyüklerinden alacağım. Yapmak için iyi olur diye. Aklımda birkaç bir şey var. Onları yazayım. DM'den alınacaklar listesi diye. Çünkü gerçekten unutuyorum. Şöyle bir DM listesi yapalım. Büyük siyah kıskaçlı ikili toka. Herhalde böyle. Aseton almam lazım. Şimdilik bu ikisi en yukarıya sabitledik. Evet. Şimdilik böyle. Bir beğendim bu arada saçımı da. Hoş oldu, güzel oldu bence. Şimdilik böyle. Bir gidip böreğimizi yiyelim. Dün çünkü akşam çok bir şey yemedik. Hatta hiçbir şey yemedik doğru düzgün. Börek yiyeceğiz bugün diye. Ve böyle güzel bir haftalık vlog başlayalım birlikte. Umarım bu yeni plandan mutlusunuzdur. Aylık alışveriş videosu, haftadaki video çarşamba ya da cumartesi, perşembe ya da pazar. Şu an için galiba çarşamba cumartesiye daha yakınım ve ilk hafta bu şekilde yapacağız. Siz de yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Böyle daha dolu dolu içerikler olsun diye böyle haftalık vlog yapmak istedim. Çünkü bazen hafta içi home office günlüklerinde hiçbir şey yapmıyor gibi oluyoruz ve böyle üzülüyorum. Her gün bazen video çekemiyorum çok yoğun olursam. O yüzden de biraz üzülüyorum. O yüzden böyle haftalık daha güzel olacak bence. Çünkü cumartesinden cumaya güzel bir döngü. Hem böyle cumartesi ve enerjik başlarız. Her ne kadar bugün pazar başlasak da genel olarak cumartesilere başlayacağız artık. Döngünün güzel olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum. Ve hafta içi olanda da işte bitenler, aylık alışveriş videosu, işte stok ürünlerim, işte reset günü gibi böyle video tarzlarının olacağı bir gün olacak. Önerileriniz varsa da bana yazarsanız çok sevinirim. Ve henüz daha yılbaşı dekorasyonunu kaldırmadım. Ne zaman kaldıracağım gerçekten bilmiyorum. Bir yandan gözüme batıyor, bir yandan kıyamıyorum. Böyle bir döngüdeyim ama herhalde bu ayın sonuna kadar kaldırırız. Onu da ayrı bir videoda yapacağız birlikte. Böyle şimdilik. Şimdi çıkacağız artık. Üstümü falan giyinmem lazım ve gerçekten her yer buz. Çok kalın bir çorap giyip, mum butumu giyip yola çıkalım.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna.
O kadar büyük bir hataydı ki yine Berlin'e gelmek. Hani Pretty Woman'da bir sahne var ya. Komisyonla çalışıyorsunuz değil mi diyor. Evet diyor. Big mistake. Big. Huge diyor. <laughs> Yani gerçekten büyük hataydı yine Berlin'e gelmek. Yani hem tren bayağı rotar yaptı. Onun üzerine de böyle sürekli kontrol oldu, sürekli durdu, sürekli rotar oldu falan. Saçma bir şey oldu yani. Ama gelmeyi başardık.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Şimdi bugün pazar biliyorsunuz. Ve çok az yer kısıtlı zaman aralığında açık. Bir şey gördüm, çok hoşuma gitti, gösteriyorum. Böyle dergilerde minik sample'lar var. Mesela bu ünlü bir marka bildiğim kadarıyla. Ve bunun konsantre ampulleri var mesela. Gayet güzel. Diğerini de almışım <laughs> yanlışlıkla. Sadece bunda değil, yine aynı şekilde bunda da hediye. Yani burada hala dergi kültürü çok güzel yansıtılıyor ve o kadar güzel kokuyor ki burası. Yani bir şey almasak bile şöyle bir girip ortamı koklamak bile çok güzel hissettiriyor. Boyama kitabı sandım önce. Bildiğiniz hediye paketiymiş. Böyle bir sürü hem sticker var. Onun dışında da böyle bir sürü hediye paketi kağıdı var. O kadar güzel ki desenleri. Bayıldım. Ne kadarmış mesela bu? 10 euroymuş. Yani bu kadar çok desene göre fena değil gibi. Yine burada da aynı şekilde 10 farklı hediye paketi varmış. Bu daha eğlenceli. Diğeri daha benlikti. Bu ne kadar? Bu da aynı. Bu da 10. Böyle bayağı zaman geçirebilecek bir yer. Ama burada da güzel hediyelik eşyalar varmış. Tarot. <laughs> Çok güzel. Sabunluk. Ne kadar tatlıymış. Ne kadarmış bu? 9.95.
Bugün pazartesi ve biz, umarım sesim geliyordur. Biz şimdi markete gidiyoruz. Çok yoğun bir gün geçirdim. Hiçbir şey çekemedim. Ve Avrupa'da yaşamanın bence en güzel yanı ne biliyor musunuz? Hiç kimsenin size bakmaması. Pijamalarımla gidiyorum markete. Şimdi marketten geldik. Kısaca neler aldığımızdan bahsedeceğim. Çünkü bu yılın bir kararı da eve böyle paketli gıda ve işte abur cubur almamak. İlk alışverişten bunu başardık. Bolca limon, kabuklu ceviz, böyle renkli domates, çorba seti, marul, bolca salatalık, böyle kurutulmuş soğan, yoğurt %1,5 yağlı, 4 kilo <laughs> portakal. Gerçekten bayılırım portakala. Bu bayağı hakkını verdik. Muz ve domates ama domatesler özel Türkiye'den gelmişler. Akşam yemeğinde de Tuğba'nın bize verdiği domates konservesiyle tarhana yaptım. Healthy Food Break'te gördüm. Domates püresiyle, böyle yaz domatesiyle konserveyle bir tarhana tarifi vardı. Onu yaptım şimdi. Yanına da yine ev yapımı poğaçalarımız.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
<sighs> O kadar güzel başladım bu arada bugüne. Yeni bir gündeyiz. Bugün günlerden Perşembe. Evet, bugün Perşembe 11 Ocak. Artık bundan sonra böyle zamanları vermeye çalışacağım. Daha böyle yakın tarihlerde olduğumuz için. Sabah erken kalkmayı başardım. Çünkü gece 1'e kadar video düzenledim. <laughs> Ve böyle elimdeki videoların neredeyse hepsini bitirmek üzereyim. Çünkü 2 gündür falan gerçekten böyle kendimi video düzenlemeye adamış durumdayım akşamları. Survivor izlemedim. Survivor'a başladık bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum. Böyle bayağı beni mutlu eden bir şey yani Survivor. İnanılmaz bir kafa boşaltma. Böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten aa falan oluyorum böyle. <laughs> İşte kavga ediyorlar falan böyle. Ama bugünden itibaren gururla söyleyebilirim ki sabah rutinimiz tekrar oturuyor.
Don't wanna overthink it, baby.
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Evet, bugün cuma ve yılın 2024'ün ilk Kızılcık Şerbeti'ni izlemek benim için şu anda bir motivasyon kaynağı. Gerçekten çok yoğun bir sabah oldu. Ve şimdi öğle yemeğini hazırlayacağız. Ama ondan önce böyle bir içimdeki motivasyonu anlatmak istiyorum. Böyle çay falan yapmak istiyorum böyle. Çay içip Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz bugün. Gerçekten güzel olacak. Şimdi bir öğle yemeğini hazırlayalım. Yani geç dünden kalan bir şeylerle. İşte böyle minik ne varsa onu yapacağız yine. Çünkü bu hafta böyle düzgün bir market alışverişine gitmedik, zaten anlamışsınızdır. Böyle hani her şeyi bir bitirelim ve ne alacağımız her şeyi de ona göre alalım istiyorum. Onun için şimdilik bu hafta için böyle oldu ama çok aşırı sağlıksız beslendik de diyemem. Ama güzel oldu yine de. Yani sürekli gözlük değiştiriyorum ve saçım bir hoşuma gitti böyle toplayınca. Yani artık böyle gözümü açmaya halimin olmadığını fark ettim bütün gün ekrana baktığım için. O yüzden bu gözlük benim için gerçekten kurtarıcı. Yani videoda çok mükemmel görünmediğini farkındayım ama şu an için hoşuma gitti. Bugün haftanın son günü video için ve yılın ilk videosundan, ilk haftalık videosundan umarım keyif almışsınızdır. 2 gündür kolajen içiyorum ve öğlene kadar kendime hiçbir şekilde yemek yemiyorum ve sabah Kalkıyorum bu arada. Hani dün 5'te uyandım, bugün 6.30'da uyandım ve öğlene kadar hiçbir şey yemiyorum. Sadece bir kolajenli kahve ve sonra bir tane daha kahve. Ve şu anda mesela çok açım. Dün de bu arada 7'de kestim yemeği. Yine bir şey yemedim. Bugün özel sadece kızılcık şerbetine özel çay içilecek. Bir tane de Half-Life bisküvim var. Türk marketinden aldım. Onu yemek istiyorum böyle. Tam bir televizyon akşamı. Çok mutlu oluyorum böyle şeylere. Böyle çok yükseliyorum nedense. Böyle beni çok iyi hissettiren detaylar. Böyle şimdilik. Umarım güzel bir video olmuştur. Haftalık video fikri gerçekten hoşuma gitti. Ve böyle. Hadi şimdi yemeği hazırlayalım.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.